Mutmain olmuş, nefsi safi olmuş. E, cihad ekber nasıl olacak? Onlarda nefs emare yok ki. Diyor. Çünkü diyor nefisleri itminane kavuşmuş. Rablerinden razı olmuş. Rableri de o mübarek nefislerden razı olmuştu. Demek ki cihat bu kuyu var ya, Yusuf'un indiği kuyu. on bir tane kardeşi, on bir sıfır sıfat demektir. O kuyuya, yani beden, beden, bedeni hazlardan, bedeni, bedeni şey yapalım. His, heves, heves, tabiat, e, asap damar.
Asap damar.
Diyeceksin ki bu nefs emare. Evet ama cisimleşmiş. Bu bedenin cisimleşmiş halini, yani sünnet-i seniye uymak, musalaşmak, bütün bütün toprak olmak. Yani bedeni hayatı doğru yapmak.
Peki abi belki işi hariç oluyor ama İsa Aleyhisselam'ın yani mesela ki e, Risaletin dersini mi beklemiş İsa Aleyhisselam ki hani bu yani Musa'laşmak için tabiri caizse.
Musalaşmak için İsa Aleyhisselam Mehdi'nin arkasında namaz kılması lazım.
Risaletin
Topraklaşması lazım. Evlenirken de de öyle. Şöyle diyeyim. Dört tane tabiat var. Ateş, toprak, su, buhar. Buhar fıtratı bir insan suyu alırsa geçim olmaz. Toprak fıtratlı bir insan, ateş fıtratlı bir kız veya erkek evlense gene kavga olur. Yani buhar, buhar şeyi alacak. Toprağı alacak. Su ateşi alacak ki söndürsün.
Toprak toprağı alsa da olmuyor değil mi?
Olmuyor. Toprak toprağı alsa da kötür mü olur? Hiç kimse kıpırdamaz. Ha böyle durur.
Toprak ateşi alsa ol- olmaz mı?
Toprak ateşi de alsa olmaz. Neye benzer? Laz'ın Kürt'ü alması gibi.
Yani suyu alsa olur mu abi toprak?
E, toprak suyu alsa olur. Neşü nemalandırır. Tabii olur.
Yani.
Ağzımızda mal.